Merhaba arkadaşlar, İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi programında birlikteyiz. Bu hafta sizinle 9. dersi işleyeceğiz. 9. dersimizin konusu Türkçe'de ses olayları olacak. Ben doktor öğretim üyesi Ömer Yağmur. Ses olayları dediğimiz zaman şunları anlayacağız. Dil birliklerini oluşturan sesler tesadüfi olarak yan yana gelmezler. Sesler boğumlanma noktaları ve biçimleri bakımından birbirinden farklılaşır. Kimi durumlarda benzer sesler yan yana gelirken bazı durumlarda seslerin tekrara düşüp söylenme güçlüğü çıkardığı için aykırılaştığı görülür. Türkçe'de sıkça rastladığımız ses olaylarının bir kısmı konuşma sırasında zamandan ve çabadan tasarruf etmek amacıyla yapılır. Biz buna dilde en az çaba kuralı diyoruz. Ayrıca yabancı dilden gelen ve Türkçenin yapısal özelliklerine uymayan bir takım kelimeler Türkçe söyleyişe uydurulmak amacıyla da bazı ses değişmelerine uğrayabilmektedir. Türkçeden örnek verirsek mesela git di değil gitti diyoruz. Yani benzer seslerin yan yana gelmesi olayını burada görüyoruz. Kahve altı dediğimiz zaman bir kaynaşma var. Söyleyiş güçlüğünü gidermek amacıyla biz buna bugün kahvaltı diyoruz. Ya da yabancı bir dilden girmiş, Arapçadan yani kasap kelimesi bugün Türkçe söyleyiş özelliğine uydurularak kasap şeklinde söylenmektedir. Ana hatlarıyla Türkçe'de ses olaylarını şöyle özetleyebiliriz. Birincisi ses türemesi. Ses türemesini ünlü ve ünsüz türemesi olarak göreceğiz. Ünlü türemesi şeklinde biz daha çok yabancı dilden Türkçe'ye geçmiş kelimelerde bunu görebiliriz. Mesela İtalyanca scala kelimesi bugün iskele biçiminde kullanılmaktadır. İtalyanca scarpino bugün iskarpin biçiminde kullanılmaktadır. Aslında buradaki ünlü türemesinin nedeni Türkçe'de başta çift ünsüzün bulunmamasıdır. Türkçe'de de ünlü türemelerini görebilmekteyiz. Ünlü türemeleri özellikle küçültme eki cık cuk getirilen bazı kelimelerde de görülebilmektedir. Kelime tabanına göre türeyen ünlü dar ya da geniş olabilir. Biricik, daracık, gencecik kelimelerinde sırasıyla i, a ve e sesleri birer türeme sestir.
Pekiştirmeli tekrarlarda pekiştirme hecesinden sonra ünlü türemesi görülebilir. Çevre, çepeçevre, sağlam, sapasağlam gibi. Türkçe'de ünsüz ile biten kök veya gövdeler ünsüz ile başlayan ek aldığı durumlarda iki ünsüz arasına yardımcı ses adı verilen I, I, U, Ü ünlüleri türetilir. Bu aslında mesela evim kelimesinde V ve M sesinin bir araya gelemediği için araya bir ünlü türemesi biçiminde görülmektedir. Ünsüz türemesi kelimenin asli şeklinde olmayan ünsüzlerin türediği durumlardır. Türkçe'de ya da yabancı kelimelerde sıkça görülmektedir. Ünsüz türemesinin daha çok görüldüğü durumlar kelime başında H türemesi şeklindedir. Eski Türkçe'de aşırı, bugün haşarı, eski Türkçe'de örgüç, bugün hörgüç, eski Türkçe'de üyük, bugün höyük biçimdeki kullanımlar bir H türemesini göstermektedir. Farsçadan aldığımız avenk kelimesi Türkçe'de hevenk şekline girmiştir. Türkçe ikiz ünlüden kaçma eğiliminde olduğu için bazı yabancı kelimelerde de VY türemesini görebilmekteyiz. Mesela Arapça mai günümüz Türkçesinde mavi şeklindedir. Arapça fiyat günümüz Türkçesinde fiyat şeklindedir. Bir de Batı dilinden örnek verelim. Mesela diyalog, biz bugün diyalog şeklinde bunu telaffuz ediyoruz. Ses düşmesi konusu, kelimelerin ön, iç ve sonlarında bulunan ünlü ya da ünsüzlerin çeşitli nedenlerle yitirilmesi olayına ses düşmesi diyoruz. Mesela oğul kelimesi sonuna ünlü ile başlayan bir ek aldığı zaman orta hece ünlüsü vurgusuz hale gelecektir ve biz bunu geçici olarak oğlu şeklinde telaffuz edeceğiz. Ya da kalıcı olarak mesela eski Türkçe'de ısıtma bugün sıtma, eski Türkçe'de ısıcak bugün sıcak şeklinde kullanılmaktadır. Haploloji dediğimiz hece yutulumunda ses düşmesi başlığı içerisinde inceleyebiliriz. Yani birbirine benzeyen hecelerin tekrarından kaçınmak amacıyla biz bunu yaparız. Aslında bu da bir dilde en az çaba kuralının tezahürüdür. Pazar ertesi, pazartesi şeklinde biz bunu telaffuz ediyoruz. Mesela bugün ekleşmiş şekliyle şimdiki zaman ekinin şu şeklini görelim. En eski şekli bakayorur. Biz bugün buna bakıyor diyoruz.
Ses düşmesinin bir nedeni de kaynaşmadır. Yani bir kelimede ünlüyle biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelimenin gelmesi durumunda iki ünlü çatışmaya uğrarak ünlüler tek bir seste toplanabilir. Biz bu ses olayına kaynaşma diyoruz. İngilizce terimiyle contraction dediğimiz ses olayıdır bu. Orijinal biçimiyle cumaertesi bugün cumartesi şeklinde, kahve altı bugün kahvaltı şekliyle, ne için bugün niçin şekliyle telaffuz ediyoruz. Bunun nedeni kaynaşmadır. Türkçe'de ünsüz düşmeleri genellikle damak ünsüzlerinde görülebilmektedir. Eski Türkçe'de kapık şeklinde, biz bugün kapı şekliyle telaffuz ediyoruz. Ya da küçültme ekini almış küçük cük, bugün biz bunu küçücük olarak telaffuz ediyoruz. Yumuşak G sesinin de düşme eğiliminde olduğunu görürüz çoğu zaman. Dağ kelimesi bugün dağ şeklinde telaffuz ediyoruz. Fakat bunlar yazı dilinde değil, bunlar günlük konuşmada olan durumlardır. Özellikle yumuşak G ile ilgili durumlar. Yabancı dillerden giren bazı kelimelerde hemze ve ayın adını verdiğimiz Türkçenin ses yapısına uygun olmayan gırtlak ünsüzlerinin düşürülmesi durumu da vardır. Hatırlayınız, Türkçe'de sadece gırtlak ünsüzü H vardı. Bizim hemze ve ayın olarak gırtlak ünsüzümüz yoktur. Bu nedenle bunlar ya düşürülür ya da başka seslere çevrilir. Telif, telif, sanat, sanat kelimelerinde bu gırtlak ünsüzlerinin düşürüldüğünü görüyoruz. Akıcı ünsüzlerden olan L ve R sesleri de düşme eğilimindedir. Arslan, biz bugün aslan olarak telaffuz ediyoruz. Berk, biz bugün pek olarak telaffuz ediyoruz bu kelimeleri. Göçüşme, kelime içinde seslerin yer değişmesi olayına biz göçüşme ya da metatez diyoruz. Kelime içerisindeki göçüşen seslerin yakın ve uzaklığına göre yakın ve uzak göçüşme olarak biz bunu iki alt grupta inceleyebiliriz. Mesela çömlek standart dildedir. Çölmek ağızlardaki şekildir. Fakat göçüşen seslerin yan yana olduğunu gördüğümüz için biz buna yakın göçüşme diyoruz. Mesela ödünç kelimesine bakalım. Ödünç kelimesi Anadolu ağızlarında öndüç olarak da telaffuz edilebilmektedir. Seslerin birbirine olan uzaklığını gördüğümüz için biz buna uzak göçüşme diyoruz. Benzeşmeye gelelim. Kelime içerisinde yer alan seslerin çıkış yerine ve niteliğine göre birbirine yaklaşması ya da eş duruma getirilmesine biz ses benzeşmesi diyoruz.
Batı Türkçesinin söyleyişe daha yatkın ve bir nitelik kazanmasını sağlayan benzeşmeler dilde en az çaba kuralı için en iyi örneklerdir. Fakat biz bunu dört ayrı alt başlıkta inceleyeceğiz. Ünlü benzeşmeleri, ünlü ünsüz benzeşmeleri, ünsüz ünlü benzeşmeleri ve ünsüz benzeşmeleri olarak göreceğiz bunları. Ünlü benzeşmelerinin ilki dil benzeşmesi, yani kalınlık incelik uyumudur. Türkçedeki art ünlüler A, I, O ve Ö sesleridir. Ön ünlüler ise, yani ince olanlar ise E, I, Ö ve Ü'dür. Bu kurala göre bir art ünlüden sonra başka bir art ünlü gelmelidir. Ya da ince ünlüden sonra ya da ön ünlüden sonra başka bir ön ünlü gelmelidir. Örneğe bakalım. Aydınlık, sessizlik, iyilik kelimelerinde A art ünlüsüyle başlayan kelime yine art ünlülerle devam etmiştir. Ya da iyiliğe bakalım. Ön ünlüyle başlayan kelimemiz yine ön ünlülerle devam etmiştir. Bu bakımdan bu kelimeler kalınlık, incelik uyumu içerisinde değerlendirilir. Türkçe'de bu kuralın istisnaları mevcuttur. Yor, ken, ki, daş, leyin, imtirak, gil ve gen eklerini alan kelimeler uyumdan kaçarlar. Yani akşamki kelimesinde bakalım art ünlü, art ünlü, fakat i'ye baktığımızda ön ünlü olduğunu görürüz. Bu aslında dil benzeşmesine aykırı bir durumdur. Dudak benzeşmesi, yani Türkçedeki kelimelerin düzlük yuvarlaklık bakımından uyumunu gösterir. Bu uyum Türkçe'de çok yenidir. Eski Anadolu Türkçesi ve Osmanlı Türkçesi dediğimiz dönemlerde aslında bu uyuma girmeyen kelimeler bir hayli fazladır. 17. yüzyıldan itibaren dilimizde dudak benzeşmesinin görülmeye başladığını söyleyebiliriz. Dudak benzeşmesi esas itibariyle düz ünlüden sonra yine düz ünlülerin gelmesi, yuvarlak ve dar yuvarlak ünlülerden sonra ise düz geniş ya da dar yuvarlak ünlülerin gelmesi esasına dayanır. Şimdi bir örneğe bakalım. Okuduğumdan baktığımız zaman O'dan sonra U, U'dan sonra U, U'dan sonra U ve daha sonra A sesinin geldiğini görürüz ki bu dudak benzeşmesi açısından Türkçe'ye uygun bir söyleyiştir. Fakat dikkat ederseniz hep ünlüleri ardışık olarak değerlendiriyoruz. Yani O ile A arasında bir uyum aramıyoruz. A ile kendinden önceki U, U'nun yine kendinden önceki ünlü ile arasında bir benzerlik arıyoruz.
Ünlü ünsüz benzeşmeleri, biz burada aslında ünlülerin ünsüzlere etkisini göreceğiz. Tonlulaşmaya bakalım. Yazdık, ım, iki ünlü arasında kalan K'nin biz yumuşadığını görüyoruz. Yani yazdığım. Çocuk, çocuka değil, çocuğa diyoruz. Yani K yumuşak G'ye geçerek tonlulaşma örneği gösteriyor bize. Dudaksızlaşmaya bakalım. O, Ö, U ve Ü yuvarlak ünsüzler ilerleyici ya da gerileyici benzeşme ile yanlarında bulunan G ve yumuşak G seslerini V'ye, damak N sesini ise M sesine dönüştürürler. Aslında bu Türkçenin tarihi seyir içerisinde görülen değişmelerden biridir. Yani eski Türkçe'de taguk, bugün tavuk. Eski Türkçe'de ya da Osmanlı Türkçesinde gögercin, bugün güvercin. Eski Türkçe'de domuz, bugün domuz şeklinde söylenmesinin nedeni budur. Bir de sızıcılaşmaya bakalım. Patlamalı bir sesin sızıcı nitelik kazanması durumuna biz sızıcılaşma diyoruz. Türkçe konuşma dilinde biz buna sıkça rastlarız. Yani meclis kelimesini meclis, uçkur kelimesini uşkur olarak biz telaffuz edebiliriz. Fakat bu yazı dilinde değil, sadece konuşma diline has bir özellik olarak algılanmalıdır. Ünsüz ünlü benzeşmesine bakalım. Ünlü darlaşması, burada ünsüzlerin ünlülere etkisini göreceğiz. Ön damak sesleri G, yumuşak G ve Y, damak ünsüzleri çevrelerindeki geniş ünlüler üzerinde darlaştırıcı bir etkiye sahiptir. Yani yor ekini alan bir kelime yeyor biçiminde değil, yiyor biçiminde telaffuz edilir ve yazıya da böyle geçmiştir. Bekliyor şeklinde değil, bekliyor şeklinde yazıyoruz ve telaffuz ediyoruz artık ikinci kelimeyi. Ünlü düzleşmesine bakalım. Bu ses olayında kelime içindeki dar yuvarlak ünlülerin çevre ünsüzlerin etkisiyle düz dar ünlüye geçişleri söz konusudur. Arapçadan dilimize geçmiş fustuk bugün fıstık olarak telaffuz edilir. İtalyanca fortuna bugün Türkiye Türkçesinde fırtına olarak telaffuz edilmektedir. Yuvarlaklaşma, düz bir ünlünün yanındaki seslerin etkisiyle yuvarlaklaşması olayı Türkçe'de genellikle B, M, P, V gibi dudak ünsüzlerin etkisiyle olmaktadır. Farsça divar, bu nedenle Türkçe'de duvar, Arapça tevbe, bu nedenle standart Türkçe'de tövbe olarak telaffuz edilmektedir.
İncelmeye bakalım. Bu da genellikle Türkçenin tarihi seyri içerisinde gerçekleşmiş bir ses olayıdır. Ön damak ve diş eti ünsüzleri olan Ç, Ş, Y ünsüzleri çevrelerindeki ünlüler üzerinde inceltici bir etkiye sahiptir. Eski Türkçe'de şişman, bugün şişman. Eski Türkçe'de yaşıl, bugün yeşil. Eski Türkçe'de bıçmak, bugün biçmek şekillerine bu nedenle girmiştir. Ünsüz benzeşmesi, kelime içerisinde iç sesle yan yana bulunan ya da eklenme sırasında yan yana getirilen ünsüzlerin tonluluk, tonsuzluk ya da çıkış noktası bakımından benzeşmesi olayı ünsüz benzeşmesi olarak adlandırılır. Özellikle ekleşmede biz bunu görüyoruz. Tonluluk, tonsuzluk bakımından benzeşme dediğimiz zaman mesela ekleşme sırasında baktı değil, baktı, baştan değil, baştan kelimelerini görüyoruz. Yani tonsuz ünsüzden sonra tonlu şu şekle girmiştir. Tonsuz artı tonsuz olmuştur. Diğer örneğe bakalım. Bağda, evde, bizde tonlu artı tonlu olarak kullanılmaktadır. Çıkış yerleri bakımından benzeşme, kelimede yan yana bulunan veya çıkış noktası farklı olan ünsüzler söyleyiş kolaylığı açısından benzeşmeye uğrarlar. Daha çok Türkçe'de yabancı dillerden giren kelimelerde rastladığımız NM benzeşmesi bir diş sesi olan N'nin dudak ünsüzü B'nin etkisiyle dudak ünsüzüne dönüşmesi olayıdır. Yani Farsça'da canbaz ya da tembel, çarşamba kelimeleri bu nedenle Türkçe'de cambaz, tembel ve çarşamba olarak söylenirler. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Diğer dersimizde görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum.